Kütahya'nın Simav ilçesinde dün saat 14.40 sularında 4.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem kentte paniğe neden olurken Profesör Doktor Şener Üşümezsoy'un 2 gün önce katıldığı bir televizyon programında yaptığı tahminler doğru çıktı. Kütahya için yaptığı uyarı doğru çıkan Üşümezsoy aynı programda İzmir, Karaburun ve Tokat Kozova için sismik hareketlilik uyarısında bulundu. Şener Üşümezsoy programda çok aktif olarak Kütahya Simav, onun dışında belki İzmir Karaburun kesiminde olabilir. Diğer taraftan Tokat'ta böyle küçük faylar var, Tokat'ta Kozova var. Oradaki fayda hareketler oluyor ama ana fay gibi stres yüklemiş değil. Büyük depremler iki plakanın birbiriyle sürtüşmesiyle oluyor ifadelerini kullandı.
Simav'daki deprem var.
Kütahya tarafına.
Kütahya görüyoruz. Onun dışında belki Karaburun, bir dilin önünde Karaburun kesimde olabilir.
İzmir tarafına.
Tokat'ta böyle küçük faylar var. Onlar Kazova diye bir şey var.